Şok! Aldatılma skandallarıyla sarsılan ünlüler. Peki kimler, nasıl ihanete uğradı? Evliliklerini hatta kariyerlerini tehlikeye atan skandallar nelerdi? Bugün sizlere Türkiye ve dünyadan en büyük aldatılma hikayelerini anlatacağım. Bu olaylar o kadar büyük ki magazin dünyası aylarca bu ihanetleri konuştu. Sakın videoyu yarıda bırakmayın çünkü en bomba hikaye en sonda. Hazırsanız başlıyoruz. bir. Kudret Sabancı ve Esra Akkaya. Aliye dizisinin kameraları arkasında ihanet. Bir düşünün. Sevdiğiniz insan herkesin gözü önünde en beklemediğiniz anda sizi aldatıyor. İşte Esra Akkaya'nın yaşadığı tam olarak buydu. Ünlü yönetmen Kudret Sabancı, eşi Esra Akkaya'yı yönettiği Aliye dizisinin başrol oyuncusu Sanem Çelik ile aldatmıştı. Üstelik bu yasak aşk gizli saklı değil, bir çay bahçesinde özel anlar yaşarken yakalanınca ortaya çıktı. Magazin dünyası bu görüntüleri konuşurken Esra Akkaya ihaneti affetmedi ve çift yollarını ayırdı. Ancak olay burada bitmedi. Sanem Çelik, Kudret Sabancı ile aşk yaşarken kariyerinde büyük bir düşüş yaşadı ve uzun bir süre Türkiye'den uzaklaştı. Bu ihanet sadece bir ilişkiyi değil, kariyerleri de bitirdi. iki. Hülya Avşar ve Kaya Çilingiroğlu kaç kez affedildi ama sonunda bazen ihaneti affetmek sadece daha büyük bir ihanete kapı açar. İşte Hülya Avşar'ın yaşadığı tam olarak buydu. Yıllarca mutlu bir evlilik sürdürdüğü Kaya Çilingiroğlu defalarca başka kadınlarla anıldı. Ama Avşar kızı hep affetti. Ta ki Feraye Tanyolaç ile olan ilişkisini öğrenene kadar Çilingiroğlu Feraye ile ciddi bir ilişkiye başladı ve artık inkar edecek bir noktası kalmamıştı. Sonunda Hülya Avşar pes etti, boşanma davasını açtı ve bu ilişki Türkiye'nin en çok konuşulan skandallarından biri haline geldi. Ama olayın en garip kısmı neydi biliyor musunuz? Boşandıktan sonra bile Hülya Avşar ve Kaya Çilingiroğlu hep dost kaldılar. üç. İbrahim Tatlıses ve Derya Tuna, Türkiye'nin en olaylı ihaneti. İbrahim Tatlıses ve Derya Tuna'nın aşkı yıllarca konuşuldu. Ama bu büyük aşk ihanetle bitti. Tatlıses, dansöz Asena ile büyük bir aşk yaşamaya başladı. Ama bu öyle bir aşk üçgeniydi ki Türkiye'de magazin dünyası adeta çalkalandı. Çünkü Derya Tuna ve Asena Tatlıses uğruna defalarca karşı karşıya geldi. Hatta bir gün Derya Tuna Asena'nın çalıştığı mekana gitti ve olay çıkardı. Ama ne yaptıysa İbrahim Tatlıses'in bu ilişkisini bitiremedi. Sonunda pes eden Tuna Tatlıses'ten ayrıldı. Ama Tatlıses ile Asena da mutlu olamadı çünkü bu ihanet ilişkisi de kısa süre içinde sona erdi. dört. Tanju Çolak ve Hülya Avşar, futbol dünyasının en büyük skandalı. Efsane futbolcu Tanju Çolak'ın adı Hülya Avşar ile yasak aşk dedikodularına karıştı. İşin en bomba kısmı ise Tanju Çolak'ın eşi Aysu Çolak'ın bu dedikodular karşısında sessiz kalmamasıydı. Aysu Çolak medyaya yaptığı açıklamada Hülya Avşar hamile kalsa bile soyadımızı alamaz diyerek resmen bir magazin bombasını patlattı. Ancak yıllar sonra Tanju Çolak bu iddiaları kesin bir dille reddetti. Ama magazin dünyası bu ilişkiyi asla unutmadı. beş. Kristen Stewart ve Robert Pattinson, Hollywood'un en büyük ihaneti. Şimdi geliyoruz dünyayı sarsan ihanet skandalına. Twilight serisinin en gözde çifti Kristen Stewart ve Robert Pattinson hayranları tarafından birbirine o kadar yakıştırılıyordu ki onların aşkı gerçek bir peri masalı gibiydi. Ama işte o peri masalı Bir skandalla yerle bir oldu. Kristen Stewart, Snow White and the Huntsman filminin evli yönetmeni Rupert Sanders ile görüntülendi. Hem de samimi anlar yaşarken. Bu görüntüler basına sızınca Pattinson büyük bir şok yaşadı ve ilişkiyi bitirdi. Stewart gözyaşları içinde Pattinson'dan özür dilese de bu ihanetten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Hayranları Kristen'i uzun süre affetmedi ve Hollywood'da da ciddi bir prestij kaybı yaşadı. İhanet aşkın en büyük sınavlarından biri ve gördüğünüz gibi ünlü olmak ihanetten kaçmanıza yetmiyor. Bugün sizlere Türkiye ve dünyadan en büyük aldatılma skandallarını anlattım. Peki sizce en büyük ihanet hangisiydi? Yorumlara yazın. Sizin de fikrinizi merak ediyorum. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.